Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Dün gece siyah yazmanın zürafasını çektim. Onun üstüne dört sıra ya da üç sıra, eğer çok kalın olursa üç yapacağım. Eğer ince olursa dört sıra gideceğim. Zürafa gideceğim. Onu ben bir şöyle göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi sil ve bil hayır. Böyle düz dört sıra zürafa çekeceğiz. Ondan sonra örneği beraber yapacağız. Gelelim bobinlere. Arkadaşlar biliyorsunuz ben burayı dük-, e, yaptığım yazmaları dükkana yapıyorum. Allah razı olsun dükkan sahibimiz Bekir amca beş vakit namazında. Allah dostu bir insan. Tabii ben hariç bir sürü bayana da iğnesi yaptırıyor. Mekik iğne. Ama e, diğer bayanlara mesela yazmaya gidecek kadar, mesela iki bobin üç bobin gidiyorsa öyle veriyor ama Allah bin kere razı olsun ondan da ben o güveni sağlayabilmişim ki bana hiç saymadan, işte daha bu kadar da poşetin içinde var, bir o kadar da masanın üstünde var, böyle istediğim kadar böyle veriyor. Ama biliyor, beni de biliyor ki yani şu kadarını bile zayi etmem, ne olursa olsun bir ipliğin dahi bu kadarını bile zayi etmem asla. Şimdi ne yapalım? Yine de zayi etmeyelim. Çıtı pıtı bir örnek yapalım ve bütün artan, e, e, çok azalan bobinleri ayıralım ve ondan yine çok güzel bir örnek yapalım. Hanım kardeşlerim, izleyen diğer kardeşlerim, sarı da koyalım, siyaha sarı iyi gider. Başka başka ne azalmış? Şurada da bir şu yeşil daha mı şey acaba? İki yeşil nasıl olur? Şurada şu yeşil var, evet.
Şöyle iki katlı bobinimiz var. Bunu vermek istemedi. Bu eski bobin dedi ama ben bunları da aldım. Onlara dedim ben Bekir amca ben onları kullanırım. Şöyle bir de bundan koyalım. Bir de şöyle koyu kırmızı koyalım. Onları, onları ben şu kutuya ayırayım. Bu, e, tam e, azalmayanları da katayım ki bunlara bir destek olsun. Böyle böyle. Başka başka da şu mavi de güzel olur ama bu maviler varken bu kadar mavi onu açmak istemiyorum. Evet, şunu kullanalım. Başka bir de şunu kullanalım. Herhalde bu kadar işimizi görür. Şimdi videoyu duraklatıyorum. dört sıra zürafa çektiğim zaman geri döneceğim. üç sıra zürafa yaptım. Şimdi dördüncü sıra zürafayı da beraber yapalım. Burada iğnemi çıkartıyorum. Diğer ipliğimi iğnemi telliyorum. Modelimi kenara çıkarttım, size göstereyim. Az kalmış ipleri değerlendirmek için çok güzel bir örnek. Ayrıyeten de ben bu modeli çok seviyorum. Hem kalıp gibi duruyor, asla bozulmuyor. Çıtı pıtı oluyor, sıralı oluyor. Yani her türlü çok hoşuma gidiyor. Hemen Çiçek yaptığım zürafanın dibinden bir, iki, üç, dört zürafa geçip beşinci çiçeği yapıyorum. Ve bir, iki, üç, dört tane geçtim. Sarı ipimi şöyle önce katından geçeyim. Hemen buraya sabitliyorum. Ve buraya üç tane aynı boyutta küçük kirpik veya pırpır diyenler de var. Kirpik yapalım. Ve keselim. Sarıdan sonra lilayı koyalım. bir, iki, üç, dört zürafa geçiyorum. beşinci zürafaya ipimi sabitliyorum. Ve buraya aynı ölçüde üç tane kirpik yapacağım. İğnemi mıknatısıma koyuyorum. Ve pembe rengimi de yapıyorum.
bir, iki, üç, dört zürafa geçip beşinci zürafaya iğnemi sabitliyorum. Ve aynı yerin içine üç tane zürafa yapıyorum. Ve siyah ipimi elime alıyorum. Şöyle bir, iki, üç yani geçip buraya batıp şu yanda yaptıklarımla eşit olmasını sağlayarak üstünden ip geçiyorum. Ve sonra geri geliyorum. Ve bu iplerin ikisinin hizasının aynı olmasını sağlıyorum. Şimdi şu üstünü çok sık çitiyen var ya da çok seyrek yapan var. Tam ortalı yapın ki şu altının zeminine uysun. Orta ayarda ne seyrek ne sık zürafa yapıyorum.
Sonra bir tane zürafa yapıp tekrar şuradan sayıyorum. bir, iki, üç tane geçip dördüncüye batıyorum. Ve ipliğimi aynı şekilde ayarlıyorum. Geri geliyorum. Ve üstüne tekrar zürafa yapıyorum. Arkadaşlar bir de bu örneği şöyle beyazla göstereyim. Bu şekil yapıp altına üç sıra koyup, yani direkt buradan buraya geçip arada bir tane zürafa koyup öyle sık sık da yapabilirsiniz. Onu da göstermiş oldum. Modelimi iyice göstereyim.
Şöyle İnşallah beğenirsiniz. Şöyle elimde mi göstersin? Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.